Şimdi de yeşil marketi seçiyoruz. Bakalım burada ne verecek? Kaç puan alırız sizce? Bakalım. Belki güzel bir şeyler verir. elli bin verir mi acaba? Diyoruz. Olur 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 yapıyor. Yok ya burada. Aa, karşıda bina varmış. kırk bin oldu. Oo. Bunda lan. elli bin. Vay canına. Hediye gidelim. Hediyemizi de alalım oradan. Bir tane daha atalım bari. Tık. Beğendiyseniz abone olur musunuz? Teşekkür ederim.